Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber EA FC 26'da oyuncu kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani mutlu mutlu açıyorum bölümü, evet, ama hiç mutlu değilim. Gerçekten hiç mutlu değilim. Çünkü geçen bölümde iğrenç şeyler olmuştu, berbat şeyler olmuştu. Yedeklerdeyiz, yine yedeklerdeyiz. Bakalım, hatırlayalım. Sizlerle beraber hatırlayalım. Geçen bölüme Inter maçıyla başlamıştık, kaybetmiştik. Sassuolo ile berabere kalmıştık. Palermo'ya yenilmiştik. Torino'ya yenilmiştik. Juventus'la berabere kalmıştık. Monza'yı yenmiştik. Sampdoria'ya yenilmiştik. Fiorentina'yı 3-1 yenmiştik. Eyvallah. Cagliari'ye yenilmiştik. Bologna'ya yenilmiştik. Bugün Roma maçını oynuyoruz. Como maçını oynuyoruz. Atalanta maçını oynuyoruz. Udinese oynuyoruz. Hellas Verona'yı oynuyoruz. Milan maçını oynuyoruz. Lecce maçını oynuyoruz. Napoli maçını oynuyoruz. Lazio maçını oynuyoruz ve takımdan gidiyoruz artık. Kaç maç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sadece 9 maçımız kaldı. 9 maç sonra yani çok büyük bir takıma gidiyoruz. Neresi mi? Tabii ki de Trabzonspor. Trabzonspor'a gitmek için yani şu an her şey var. Tüm ihtiyaçlarını karşılamış Trabzonspor'un. Trabzonspor da bizi istiyor gibi birazcık. Trabzon ligde kaçıncı bir ona bakalım. Merak etmedim değil. Trabzon ligde kaçıncı olduğunu bir bakayım. Trabzon şu an ligde 4. Konferans ligi için mücadele veriyorlar. İnşallah gidersiniz konferans ligine de bir Avrupa yaparız biz de. Hemen Roma maçına doğru geçelim bakalım. Roma'da 5. Biz de 15.yiz. Bu maça yedeklerden gireceğim. Çünkü oynamak istemiyorum artık bu takımla. Nast yerine giriyoruz. Sanabria ile beraber oynuyoruz. Arkamızda Cifuentes, Van de Putte, Bondo var. Van de Putte'den sıkıldım artık ve 1-0 gerideyiz. Abraham burada. Beşiktaş Abraham almamış. Nast'ı çıkıyor. Ahmet Durak giriyor. 7 rating, 1 golün asisti, 1 gol veya asist. Ya bir tane asist yaparsak tüm görevleri tamamlıyoruz gibi bir şey. Barış Alper bu arada. Roma'da Barış Alper. 20 numaraya vermişler. Kaptanlığı vermişler herhalde. Bir de kolunda bant var. Barış Alper ne ara geldin de kaptan oldun. Ahmet Sanabria.
Çok iyi takip etti.
Ahmet'in önünde çok güzel pas düşüncesi yalnız. Mancini geldi aldı. Yo, biz aldık. Biz aldık.
İyi baskıyla bu topu kazanıyor.
Ahmet verdik. Sanabria vurdu Svilar.
Kaleci
Keşke biraz bekleseydim, biraz yürüseydim be abi. Keşke. Ahmet'ten Van de Putte düşüncesi Joao Cancelo. Van de Putte aldı. Ahmet Sanabria'nın önünde bomboş. Sanabria vurdu Svilar. Abi çok güzel pas attık yalnız. Van de Putte çıkıyor sonunda. Ahmet. Ahmet'ten Cifuentes çok güzel pas. Cifuentes bıraktı Ahmet'e. Ahmet vurdu Svilar. Neler yapıyoruz neler.
Skoru dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Neler yapıyoruz neler. Aha. Ak git. Ak git oğlum. Haydi. Haydi. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Ah be oğlum. At onu ya. Çok güzel oynadık yalnız. Gerçekten bayağı iyi oynadık.
Kaybediyor.
Ama kaybediyoruz. Güzel pozisyonlara girdik. 8.9'da takımın en iyisiyiz. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen bölümden vereceğimiz bir 14 puan vardı. 14 puanı verelim şimdi. Şöyle 14 puan. 14 puanın hepsini basıyorum. Güce verdik artı 7. Sprint hızına verdik artı 3. Bir tane de voleye verdik.
Artı 14. 76 rating olduk. Çok iyi. Como maçına da yedeklerden girmek istiyorum. Çünkü yani bir an önce bu takımdan gitmek için şu an elimden geleni yapacağım. 20-30 dakika oynayarak bitireceğiz artık bu sezonu. Dakika 84'te giriyoruz bu arada bir de. Bayağı sonradan giriyoruz. Cifuentes bir tane sallamış. Onlarda da Fadera atmış. Şu an skor 1-1. Kazanma ihtimalimiz var. Belki kazandırırız. Kazandırırsak ilk 11'e de atarız kendimizi bence. Haydi bismillah. Kalan son 5 dakika. 6.5 rating. 1 gol at ve dribbling başarı oranı en az %10. Ahmet. Artık son bir atak şansı bizim için. Ahmet. Van de Putte. Sanabria. Ahmet. Ciku'ya kaptırdı. Voyvoda. Baturina maç bitiyor. Como ile berabere kalıyoruz. 6.5 rating yapmak için oynadım o kadar. 6.5 rating yaptık. Dribbling başarı oranımız da %10'dan fazladır büyük ihtimalle. Ve artı 10 alırım buradan diye düşünüyorum. Artı 15 aldık. Bir sonraki maç antrenman yapıp ilk 11'e girelim ya. Böyle hiç zevki çıkmıyor. İlk 11'e giremem büyük ihtimal antrenman yapınca da. Çabalayalım. İlk 11'e girdim bu arada. Gayet de iyi bir şekilde. Atalanta ile oynuyoruz. İlk 11'deyiz. Oğlum gücümüz 90 oldu lan. Az önce 90 gözüküyordu yalnız gücümüz. Bak 90 falan oluyor. Bozuk herhalde. Abi şu Van de Putte ile oynamak istemiyorum da neyse ya. Hadi geçelim bakalım. Defansta da Folino diye birini sokmuş. 8.5 rating kaleye bulan 2 şut, en az 1 gol veya asist. İyi oynuyoruz. Yani yedeklerden girdiğimiz zaman bayağı şov yapıyoruz. Umarım bu maçlarda da şov yaparız ve bir şeyleri başarabiliriz. Van de Putte vur. Van de Putte vurdu Provedel. O topu bizden birileri indirir. Ahmet. Sanabria. Sanabria'dan çok güzel pas Van de Putte'nin önüne. Van de Putte vurdu Provedel. Van de Putte orada senin vurmaman gerekiyordu bence o topa da neyse. Ahmet. Dekatelerden güzel aldı. Ahmet. Çekti. Yaptı ortasına. Cifuentes'e doğru Ederson. Ederson. De Ketelaere. Alırsın onu. De Ketelaere vurdu Silvestri. İyi. Van de Putte çıktı. Oo, 50. dakikada çıktı, gayet iyi. Şimdi gol atma vakti. De Ketelaere, Robondo, Silvestri çok iyisin. Çizgiden gol atma vakti dedim, gol yiyorduk. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Mükemmel indirdik mağazaya. Sanabria. Mağaza. Aradan. Ahmet'e doğru pas. AK. AK hocam eline çarptı.
Bir maçta az pozisyon üretmeleri hayal kırıklığı yaratıyor.
Eyvallah. Sanabria indirir misin?
Yaratmaları şart.
Niye indirmeyesin ki? Ahmet çok iyi. Ahmet Durak vurdu, attık. Sanabria'nın asisti. Ahmet'in golü. Yap abi. At taklanı. Hak ettin bunu. Çok uzun bir aradan sonra gol atıyoruz. 7. golümüz oldu bu. Uy.
İşte gol yeniden ekranlarınızda.
Kaleciyle birebir kaldı. Çok sert bir vuruş yapmayı tercih etti ve golünü attı.
Çok güzel. Güzel gol. Uzak köşeye çok da güzel vurmuşuz. Bravo Ahmet. 7. golünü attı. 30 maçta 7 gol atmak bir forvet için gayet kötü bir şey.
Atamadı.
Polino çıktı. Yanında Phillips girdi. Bir penaltı sezdim ben burada. De Ketelaere. Ortalama çabası.
İyi pozisyon aldı ve ortayı karşıladı.
Boşurot da indirdi. Ahmet çok güzel verdi Sanabria. Sanabria. Maza.
Karşılaşmanın son yaklaşırken ev sahibi önde gidiyor.
Ahmet'in önünde güzel pas. Ahmet. Ahmet. Açtı ayağından. Ahmet açtı ayağından. Ahmet.
Kalede tehlike yaratacak.
Ahmet. Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar. Neler yapıyorsun sen Ahmet? Bak. Tık tık. Budur. Budur. İkinci golümüzü atıyoruz. Uzun bir aradan sonra şov yapıyoruz, şov. Bravo be Ahmet. O fake'i atabileceğini hiç düşünmedim. Ama attı. Başardı onu yapmayı. 2-0. İkinci golümüzü atıyoruz. Ve dakika artık 90 olmuş.
Şimdi durum 2-0.
Dakika 90. Hocam bitirirsin maçı. Hocam bitirirsin maçı.
Ve oynan
Çok da güzel aldık. Mükemmeliz. Mükemmel.
önlüyor.
Oo, ve maç bitiyor.
Karşılaşma sona eriyor.
Ahmet Durak'ın attığı 2 golle Atalanta'yı deviriyoruz.
Sahibi takım.
İşte bu, işte bu. Ahmet'e bir bakın ya. Ne kadar mutluyuz, ne kadar mutluyuz. Bir maç sıçıp ikinci maç bir tane gol atınca nasıl da seviniyoruz. 10'da 10 oynadık. Kaleye bulan 2 şutumuz var, ikisi de gol. Gol olan şut oranı %100. 8. golümüz oldu bu. Ve artı 10 puan daha vereceğiz. Artı 10 puanı bir yazın. Artı 10 puanı bir yazın arkadaşlar. Ve Udinese'ye karşı oynuyoruz. Bakalım kadroda kimler var. Sanabria 11'dir. Sanabria 11, Van de Putte 11. Değişen tek şey Phillips de 11. Geçelim maça. İnşallah bu maçta da böyle ufak tefek şovlar yaparız. Ki seyir zevki yüksek olsun şu maçların. Abi zevk almıyorduk ya. Geçen bölüm hiç zevk almadım desem yeridir. Çok güzel hareketler yaptık evet ama olmayınca olmuyor abi.
Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız diyor.
Neler bekliyorlar bizden?
YTV'den ayrılmayın.
8.5 rating. Maçı kaybetmekten kaçın. Bir gol veya asist yap. Olur. İnşallah. İnşallah.
Heyecan dolu bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Udinese'ye karşı geçen maç bir gol bir asist oynamıştık herhalde.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı.
Bu maçta da inşallah öyle şeyler olur.
Zeminde kıyasıya mücadele edecekler.
Van de Putte ver abi.
Spikeriniz Özkan Öztürk, değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Tamam. Kullanalım. Kullanalım. Kullanmak istiyordum ama ben onu. Kullanmak istiyordum ben oradan. Ben oradan o frikiyi kullanmak istiyordum. Sen Nikola niye böyle şeyler yapıyorsun?
Udinese ile karşılaşıyor.
Teşekkürler.
Aa. Van de Putte. Van de Putte'den Ahmet'in de çok güzel pas. Ahmet.
Arkaya doğru top almaya
Gelişine bir orta denemesi. Okoye.
altındaydı ama bu ortayı Kalamadı.
Ezibuye. Ahmet güzel aldı.
Hakem tabela öne geçmeleri
Ahmet. Bir şut denemesi Okey'i yine çıkardı.
kaleci uzanıyor.
Çok güzel vurduk yakın köşeye. Ama olmuyor. Van de Putte.
Sahasına doğru kullanıyor.
Sanabria. Aha! Penaltı.
Hakem penaltı diyor.
Penaltı. Ne oldu? Kim ne yaptı? Elinle mi dokundu Okey'e? Pardon, Ezibuye. Bakalım. Biraz öyle olmuş gibi. Kim vuruyor penaltıyı? Biz vuruyoruz. Atmamız gerekiyor beyler. Çok hızlı gidiyor geliyor ama ya.
Maçın ilk golünü atabilir. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Ahmet çok hırslandı yalnız. O penaltıyı atamadı ya, gerçekten hırs yaptı şu an. Van de Putte. Ahmet'e doğru güzel pas.
Ahmet.
Ahmet. Sanabria'ya güzel gördük.
Pas yerinde.
Sanabria. Vur. Sanabria vurdu Okey'e. Ahmet tekte bıraktı Sanabria. Sanabria'dan tekrar Ahmet. Ahmet bıraktık tekrar Sanabria'ya.
Pasını gönderdi.
Sanabria. Vur. Sanabria. Allah belanı versin Sanabria.
Ama iyi.
Sarı kart yedik.
Bu düdükle 90 dakika sona eriyor.
Maç bitiyor. O penaltı atsaydık kazandıydık ya.
Takımlar sahada golsüz beraberlikle
O penaltı atmamız gerekiyordu gerçekten. Ama çok hızlı ilerliyordu ve oradayken oyunun bir donu bir şey oldu. Değişik bir şeyler oldu. Neyse. Ve bir sonraki maç cezalıyız. Demek ki İtalya'da 5 maçta yani 5 tane sarı kart yiyince ceza alıyormuşuz. Maç günü geldi. Okereke ve Sanabria var forvette. Simüle etti. 2-1 yendiler. Okereke 2 tane salladı. Budur abi. Okereke oynatman gerekiyor zaten. Okereke ile ben oynayınca dağıtırdık da. 2 tane nitelik puanımız var. Bu 2 tane nitelik puanımızı penaltılarımıza verelim. Penaltıları yükseltecek dedik. Yükseltelim penaltılarımızı. 4 maçımız kalmış. Bu 4 maçın 3'ü zaten efsanevi rakiplere karşı. Milan, Napoli, Lazio. Milan maçından önce bir antrenman yapalım. İlk 11'e girelim ya. Milan maçına yedekler daha çıkmayalım abi. Önemli bir maç. Büyük bir maç. Kendimizi biraz daha göstermemiz gerekiyor. Ama giremedik ilk 11'e. 62'de giriyoruz. 2 tane gol yemişiz. Morata ve Nkunku atmış. Okereke ile beraber oynuyoruz. Haydi bakalım neler yapabileceğiz. 7 rating, en az bir gol veya asist yap. Bir golün asistini yap. Yani yine bir tane asist yapmamız gerekiyor tüm görevleri yapmamız için. Formaları birazcık benziyor gibi. Ahmet indirdi. Cifuentes atsam var ya.
bu topu
Atsam var ya, oyuna girer girmez farkımızı yaratırdık. Ahmet güzeliz. İyiyiz. Ama formalar çok karışıyor.
rakip yarı sahada topu kazanıyor.
Ahmet verdi. Okereke. Yapma be Okereke. Yapma be Okereke.
Gol daha uygun pozisyonda bir takım arkadaşı vardı.
Cifuentes. Ahmet. Okereke ak git.
Kaleci de.
Ahmet'ten Okereke'den çok güzel pas. Okereke. Okereke bunu at. Okereke. Bravo be oğlum. İşte bu. Özlemişim Okereke'yi ya. Okereke'yi özlemişim.
Ve bu gol bir kere daha ekranda.
Çok iyisin oğlum Okereke. Çok iyisin Okereke.
Pozisyon etkili bir kombinasyon.
Astı yalnız, astı. Tavana astı.
Golü atan oyuncunun karşı karşıya
Geldi geldi, bu maç bizde.
Son 15 dakikaya giriyor.
Nkunku, Rabiot. Van Dijk yalnız çok değişik geldi bana. Van Dijk Milan. Okereke'den Ahmet'e doğru güzel pas düşüncesi. Van Dijk kesti.
Değerlendiremeyip kaybettiler.
Çok büyüksün be Van Dijk. Şu an sen
Kaldırdı.
İyi bir ortayla içeriye iyi bir top bırakmıştı ama arkadaşı çok iyi ayarlayamadı.
offside'daydı büyük ihtimalle. Aa, onu alsam gol. Onu alsam gol. Fofana, Ricci, Chukwueze ortaladı.
Maçın sonunda daha da
Van Dijk vurdu, Silvestri çıkardı ve maç bitiyor.
karşılaşma sona eriyor.
2-1 kaybediyoruz. Bir tane asistimiz var ama.
Kazanan taraf ev sahibi takım oluyor.
Hani Milan'a bir asist yapmak güzel. Asistimiz de güzel asist bu arada. Boş asist değil. Ve 10'da 10 oynadık. Yedeklerden girince birazcık daha istekli oynuyoruz sanki ya. Tekrardan ilk 11 attık kendimiz bu arada artı 25 alarak. Sonraki maçımız Lecce'ye karşı. Lecce 15. altımızdalar. Kazanmamız gerekiyor. Sanabria ve Van de Putte devam ediyoruz. Yani değiştirmiyor hoca. Ben Okereke istiyorum. Kolo Kolo olsun arkamda. Mağaza olsun arkamda. Ama yapmıyor.
Bu heyecan keyfi bize.
Bir golün asisti. Ceza sahası dışından bir gol. 8.5 rating. Ceza sahası dışından bir gol.
Merhaba değerli futbol severler.
Lecce.
Bugün futbol adına son derece ideal bir
Aslında olabilir ya. Çok zor değil bence. Male. Morente vurdu Silvestre.
Lecce ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir
Male. Piatek.
Top ağlara gitti. Maçın başında öne geçmenin coşkusunu yaşıyorlar.
Bu Piatek bizim bildiğimiz Piatek mi? Başakşehir'deki. Yani 4. dakikada gol atacak kadar ne yaşadım mesela Piatek?
bir kere daha ekranlarınıza geliyor.
Morente. Bondo. Ahmet. Uzaklardan bir şut denemesi Falcone. İki hamle de alıyor. Bondo. Van de Putte. Ahmet. Çok güzel. Ahmet. 1-1. Attık yine golümüzü. Dakika 23. Beraberlik golü geldi. Van de Putte'nin asisti.
Evet, şimdi savunmanın gayet
Ahmet'in golü. Güzel gol. Gerçekten güzel bir gol. Anlatmaya gerek yok. Çok iyi. Silvestre oyna abi.
Eline alıyor.
Ahmet indirdi Cifuentes'i, çok iyi.
Antonio Sanabria.
Sanabria. Sanabria. Ver abi pasını. Sanabria verdi Ahmet. Ahmet'ten Bondo. Bondo'dan tekrar Ahmet'e. Ahmet. Geliyoruz.
Devam edebilirse tehlike yaratabilir.
Ahmet. Saliakas. Saliakas ne yapıyor burada? Ahmet.
Şimdi araya
Sanabria. Sanabria vurdu Falcon.
bu
Sanabria gol. 2-1.
müthiş bir geri dönüş.
Neler yaşandı orada? Neler yaşandı?
Önce farkı
Sanabria vurdu, kaleciden döndü.
öne geçtiler.
Minacerelli uzaklaştırmaya çalıştı.
Şimdi golü tekrarına bakalım.
Kaleciye vurdu. Top Sanabria'nın önünde kaldı.
Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücum.
2-1. Male aradan çok güzel verdi. Piatek vurdu Silvestri.
Ama topu kontrol edemedi.
Lan lan Silvestri çok iyisin oğlum.
Müthiş kurtardı.
Çok iyisin Silvestri.
Ve penaltı. Hakem penaltıyı veriyor.
Abi ne alaka, ne alaka? Ne alaka?
Bakıyoruz. Evet, eline çarpmış ama o top ondan sonra gol oluyordu. Gol oluyordu o top. Piatek topun gerisinde. Piontek diyorlar genelde buna ama.
Beraberlik golü geliyor.
Piatek. Vurdu attı. 2-2. Piatek ikiledi. Helgason.
Piontek.
Piatek. Banda. Helgason.
Bu pasın geçmesine müsaade etmiyor.
Colino. Banda. Ver Piatek'e. Piatek vur.
Şutunu çekiyor.
Piatek vurdu, 90'dan mı çıktı?
Bir şut çekti ama
Gerçekten 90 direğini vurdu Piatek. Daramy. Daramy çok tanıdık geliyor yalnız Daramy.
topun gitmesine izin vermiyor.
Boşurotto, Daramy. Güzel aldı tekrardan. Daramy vurdu Silvestri. Dönen top Piatek. 3-2.
Top
Geçemedik. Ahmet verdik pasımızı ama Cifuentes. Bondo, Cifuentes. Bondo. Aradan Ahmet. Ahmet bıraktı Mağaza.
rakipleri bir gol üstün durumda ve pozisyon yaratmak için son derece tehlikeli bir kayarak müdahale.
Sinirlendim artık. Sinirlendim gerçekten.
Hakem kırmızı kart gösterirse şaşırtmaz.
Oo.
Bu maçta fileleri havalandırmıştı ama şimdi kırmızı kartla oyundan atılıyor.
Direkt kırmızılık pozisyon değildi bu hoca.
Gerçekten iyi bir
Direkt kırmızılık pozisyonmuş. Direkt arkadan girmişiz. Bozmaz. Bozmaz. Yani istediğimiz şeyler bunlar. Takımdan gitmek istiyoruz artık. Hocam bizi artık bir sal. Biz bir gidelim. Yalnız bir sonraki maçta Napoli maçıydı ya. Napoli maçında cezalıyız. Özür falan dilemiyorum. Hakemi suçluyorum. Çünkü özür dileyecek bir şey yapmadım ben. Gerçekten özür dileyecek bir şey yapmadım. Yapacak bir şey yok. Her zaman her şey istediğimiz gibi olmuyor. Napoli maçında cezalıyız. Sanabria ile Okereke oynasın. Okereke sallar iki tane. Yapar o bir şeyler. Van de Putte atmış. Bozmaz. 1-1. Bir sonraki maç Lazio maçı. Lazio'da Sampdoria ile 2-0 kazanmış Sampdoria'ya karşı. Bu maçta da ben oynamıyorum. Bu maçta ben oynamıyorum. Simüle edeceğim. İstemiyorum çünkü oynamak artık. Sıkıldım, bunaldım. Cremonese gerçekten artık illallah ettirecek. Sonuca geç. Belki gol atarız. 3-1 bitti. Gol attık. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Cremonese kariyerimiz bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten yani güzel bir serüvendi eyvallah ama unutalım ya. Unutalım. Sezonun oyuncusu mu seçildim? Nasıl sezon oyuncusu seçildi oğlum? Nasıl ya? Kim diyor oğlum onu? İlerleyelim bakalım birazcık. Birazcık ilerleyelim bakalım. Bir dakika dur. Player of the Season diyor. Bir dakika. Biz olamayız oğlum. Ben hiçbir şey yapmadım ki bu sezon. Aa, ne alaka lan? Lan ne alaka? 10 tane golüm yoktur benim. Eyvallah eyvallah beyler eyvallah. Belki sezonun en genç oyuncusu falan olmuş olabilirim ama yani İtalya'da sezon oyuncusu seçilecek kadar hiçbir şey yapmadım ya.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ olun. Şu an bunu tutuyorum çünkü elimde. Mutlu oldum bu arada yani şu an gerçekten mutlu oldum. Hiçbir şey yapmadan bu ödülü kazanmak. Eyvallah. Başarı her maç yüksek standartları korumaktan geçer. Serie A turnuvanın oyuncusu olarak seçilmem doğru yönde atılmış bir adım. Şu an karar verdik mi? Palermo da istiyor bizi bu arada. Palermo ne alaka Palermo? Trabzon'a gidiyoruz değil mi? Kararımızı verdik. Değiştiremiyorum zaten şu saatten sonra artık. Trabzon. Bir sonraki takımımız Trabzon olsun. Ya sezonun oyuncusu olarak ayrılmak gerçekten gurur verici bir şey benim için. Hiçbir şey... Ay bir dakika dur. Hiçbir şey yapmadan sezonun oyuncusu olmam. Bu arada burada da 20 gole katkı verdik. 12 gol atıp 8 tane asist yapmışız. Gençler Birliği'nde de 20 tane gole katkı vermiştik. Yani 2 sezonda 40 gole katkı verdik. Yani 19 yaşımıza kadar gayet kafi bence. 18-19 2 sezonda 40 gole katkı muazzam. Gerçekten muazzam bir şey. Mesela 8 tane asist bir forvet için fazla bence ya. Bizim bu 8 asistin hepsini gole çevirsek. Yani 20 tane gol atsam bir sezonda en az kafi olabilir. Yani istatistiklerimiz ilk sezonun aynısı. İlk sezonda aynı şeyleri yapmıştık. Gol krallığında var mıyız peki? Gol krallığında büyük ihtimalle yokuzdur abi. Burada 28 goller falan filan bahsediliyor. Hani gol krallığında ama asist krallığında varımdır. Asist krallığında evet 5.yiz. Gol yapmayan maç falan bunlar bu birazcık saçma. Sarı kartta da bu arada varımdır. 5 tane sarı kart yedik abi. Boşuna yemedik biz o 5 tane sarı kart. 4 tane yemişim. 4 tane sarı kart yedik. Boşuna yemedik o sarı kartları. Buraya girmek için yedik. Ortalama reytinglerde de ikinciyim bu arada. O acaba biz bundan dolayı mı kazandık lan sezon oyuncu şeyin ödülünü? Sezon oyuncusu ödülünü. Ya Caprini sadece bir maç oynamış. 8.5 rating almış. Biz 33 maçta 8.4 şey almışız. Rating kazanmışız. Morata ise sadece aramızda yani binde birlik bir şey. %1. Bu binde bir abi, %1 bile değil. Morata ile aramızda sadece %1'lik bir şey var. Gerçekten şu an sadece %1'lik bir şeyle sezon oyuncusu olduk. 33 maçta 8.4 ratingle oynadık ve sezonun oyuncusu biz seçildik bundan dolayı büyük ihtimalle. Capri'nin sadece bir maç oynadığı için ona vermediler ödülü. Capri'ni hak etmiyorsun zaten. Bir maç oynamışsın. Abi Serie A'da en iyi oyuncu olduk ya ikinci sezonumuzda. Ve daha 19 yaşındayız. Ve sezon bitti. Ligde 13. olduk. Yani beklediğimiz şeydi bu. Çok güzel başladık ama berbat bitirdik. Coppa İtalya'da yanlışlıkla elendik. Yani ben Bologna maçında oynayamadım bile. Değişik bir şeyler vardı. Orada takım kırmızı kart yemişti. Büyük ihtimalle kırmızı kart yiyen oyuncu benmiş gibi gördü oyun. Anlamadık. Müsabakalarda da grup aşamasında elendik. Abi Sociedad'a gidemiyoruz. Tigres'e gidebiliyoruz. Eyvallah ama Tigres kim de ben oraya gideceğim. Palermo'ya gidebiliyorum. Serie B'deymiş. Hiç bakmadım bile Palermo'ya. Nerede ne yapıyor.
Cremonese'de kalmak istemiyorum. Ben Trabzon'a gidiyorum ya. Tekrardan ülkemize, tekrardan memleketimize dönelim. Ama bu sefer bambaşka bir takımla, daha güçlü bir takımla dönüyoruz. Trabzonspor bizim yeni yuvamız olacak. 4-4-2 oynuyorlar onlar da. 4-4-2'nin solunda görev alırız. 2 yıllık bir sözleşmemizi alıyoruz. 46 bin euro veriyorlar. Ve diyorlar ki bize Trabzonspor ailesi olarak seni kulüpte gördüğümüz için heyecanlıyız. Seni bir süredir izliyorduk. Becerilerini kulübe değer katacağına ve birlikte büyük başarıya ulaşacağımıza inancımız tam. Bununla birlikte aşağıdaki şartları kabul edeceğini umuyoruz. Kabul ediyorum. Onuachu ile beraber oynarım artık diye düşünüyorum. Takımda kimler var kimler yok bilmiyoruz. Bir takıma bakalım, inceleyelim. Sonra bölümü burada kapatalım. Önümüzdeki bölümde bambaşka bir takımda bambaşka bir kariyerle devam ediyoruz inşallah. Geldik geldik. Selamünaleyküm hocam, nasılsın, iyi misin? Oğlum adamlar niye şey zenci? Şu an yani ırkçılık yapmıyorum ama Trabzonspor ya. Fatih hocam hala burada mısınız? Fatih hocam be canım hocam. 18 numarayı verirler inşallah ya. 18 numaraya verdiler. Ve bu şanlı formayı giymek gerçekten bizim için bir gururdur. Bu arada bundan sonraki tüm bölüm... Az siktir. İlk maçımız Gençler Birliği ile eski takımımıza karşı oynuyoruz ilk maçımızı. Bozar mı? Bozmaz. Hat-trick yaparız. Neler diyorlar bizim için? Trabzonspor'la kariyerine yeni bir sayfa açan Durak için en iyi dileklerimizi iletiyoruz. Her zaman ailemizin bir parçası olacaksın. Eyvallah Cremonese. Bir daha belki ileride görüşürüz. Topu bir bebek gibi sahipleniyor. Durum iç açıcı değil. Kıvılcım eksik. Gerçekten bizi sevmişler orada. Durak transferini duyuruyoruz. Siz istediniz, biz de yaptık. Trabzonspor ailesine hoş geldin. Sportmenlik örneği işte bu. Futbol drama için izleyen tek kişi ben miyim? Ne alaka oğlum? Haberler doğru. Anlaşma tamam. Durak Cremonese takımından bize geliyor. Sözleşme süresi 2 yıl. Tüm taraftarlara çağrı, oyuncuya sıcak bir karşılama yapalım. Topu bir bebek gibi sahipleniyor. Abi bunu her yerde görmek zorunda değiliz. İşte bu. En büyük 10 anime ihaneti. Ne demek istiyor bu ya? Geldik abim, geldik. Buradayız. Trabzon'dayız. Kadroya bakalım bir. Kadromuza bakalım. Kadromuza bakalım. Tekrardan buraya gelmek değişik bir duygu. Farklı bir duygu. Tekrardan Türkiye'ye dönmek. Takımın en iyi oyuncularından biriyiz neredeyse. Kalemizde Plamen Andreev var. 73 rating. Sadece tek bir tane kalecimiz var. O da bu. Sol bek Arif Boşluk. Başka sol bekimiz yok. Eyvah. Stoperimiz Batagov, Savic. Savic 73'e kadar düşmüş. Serdar Saatçi, Ryan Bania. Sağ bekimiz Marusic ve Boksic. Bunlar ne? <laughs> Marusic, Boksic, Savic. Defans orta sahada Salih Malkoçoğlu, Lundstram, Batista Mendy var. Batista Mendy oynar orada.
Sol orta sahamızda Kazım Olaikbe. Orta sahamızda Buçari. Onun yanında Falçorelli. Onların önünde Christian Rainel, Uno Oloy. Bunlar kim? Cihan Çanak. Zubkov. Zubkov bu arada. Sağımızda Zubkov var. Wagner Pina da olabilir. Ve forvet olarak biz varız. Sadece biz varız herhalde. Heh, yok daha varmış. Biz varız. Poyraz Yıldırım var. Genç yetenek o da 22 yaşında. Draguş var. Sikan var. Felipe Augusto var. Ve Kerem Özdemir var. Trabzonspor'un 10 numarası genç yeteneği. Kerem Özdemir. Neredeyse her şeyimiz aynı. 1.75'e 75'iz. O da 1.78'e 74 kilo. Ama 64 ratingsin abi. Biz sizden daha iyiyiz. Şu an yarışacağımız hiç kimse yok abi. Forvet hattında en iyi iki kişiyiz. Sikan ve biz oynarız büyük ihtimalle. Sikan sağ ayaklı. Biz de sağ ayaklıyız. Yapacak bir şey yok. Neyse abi ben şu an bunların hepsiyle oynarım ya. Bunların hepsi bizim için iyi topçular ve bildiğimiz bir yere geldik. En azından güzel abi şu an. Her şey iyi. Tekrardan Türkiye'ye döndük. Buradan sonra tabii ki artık büyük yerlere gitmek istiyoruz. Biraz ilerleyelim bakalım. İlk maçımıza kadar gelelim. Sonra bölümü kapatalım. Yalnız ilk maçımızın Gençlerbirliği maçı olması gayet dramatik bir şey bence. Şu olay çok iyi. Trabzonspor ailesine hoş geldin Durak. Aramıza katıldığın için çok heyecanlıyız ve birlikte ulaşacağımız başarılara heyecanla bekliyoruz. Al bakalım ne ekersen onu biçersin. Unutulmaz. Bravo. Seviyorlar bizi, seviyorlar. Trabzonspor bizi baya baya paylaşıyor maşallah. Arkadaşlar o zaman bu bölüm burada kapatalım. Kısa bir bölüm oldu farkındayım ama hedefimizde olan yere geldik. Trabzonspor'a geldik. Önümüzdeki bölüm gerçekten daha güzel, daha heyecanlı bir bölüm olacağına inanıyorum. Çünkü şu an istediğimiz yerdeyiz. Her şey daha güzel olacağına inanıyorum. Önerileriniz varsa önerilerinizi alırım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. A.